Merhaba. Bu videomuzda sizlere Excel'de bulunan kişilerinizi ad, soyad, adres, telefon ya da farklı bilgilerle inbox panelimize nasıl aktaracağımızı göstereceğiz. Bazen e-posta gönderimi yaparken sayın ad soyad şeklinde kullanmak isteyebilirsiniz. Bunun için inbox panelinizde ilgili kişilerin profil sayfalarında ad soyad alanları dolu olmalıdır. Birazdan videomuzda da göreceğiniz şekilde Excel'de bulunan kişileri ad soyad alanları ile birlikte inbox panelimize aktaracağız. Öncelikle yapmamız gereken işlem Excel'de bulunan ad soyad alanını inbox panelimizde oluşturmak. Bunun için panelimizde bulunan gelişmiş seçenekler altındaki özel alanlar bölümüne giriş yapıyoruz. Yeni butonuna tıklayarak yeni özel alan oluşturma ekranına ulaşıyoruz. Alan adı bölümüne ad soyad yazıyoruz. Herhangi bir ayar yapmadan özel alanı kaydediyoruz. İlk adımı başarıyla gerçekleştirdik. Şimdi Excel'deki verileri ilgili kişi listesine aktaracağız. Hangi kişi listesine yüklemek istiyorsanız o kişi listesinin yanında toplu kişi aktar butonuna tıklıyoruz. Bu bölümde Excel dosyasıyla seçeneğini seçerek Excel'le aktarım bölümüne ulaşıyoruz. Dosya seç bölümünden Excel dosyamızı seçiyoruz. Daha sonra ilgili sütunları Excel dosyanızdaki sütunlarla eşleştirmeniz gerekmektedir. Benim Excel dosyamda A sütunu ad soyad, B sütunu e-posta adresi şeklinde olduğu için panelimizde A sütunu yanındaki seçeneği az önce oluşturduğumuz ad soyad özel alanı olacak şekilde düzenliyoruz. B sütunu ise e-posta adresi olarak bekliyoruz. Uyarı metnini onayladıktan sonra şimdi aktara tıklıyoruz. Aktarım işlemini tamamladıktan sonra kapat ve yenile butonuna tıklayarak kişi listemize geri dönüyoruz. Aşağıda eklediğimiz e-posta adreslerini görebilirsiniz. Ad soyad verilerinin panele yüklenip yüklenmediğine bakmak için e-posta adresi üzerine tıklayarak kişinin detay sayfasından kontrol edebilirsiniz. Ad soyad bilgisini e-bülten içerisinde nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Bunun için Bültenler bölümünden yeni bülten oluşturma ekranına geliyoruz. Bülten editör ekranımızda dinamik içerik ekle butonunu göreceksiniz. Buraya tıkladığımızda daha önce oluşturduğumuz özel alanların listelendiğini göreceksiniz. Buradan ad soyad seçeneğini seçtiğimizde editör ekranımıza verinin geldiğini göreceksiniz. Yüzde işaretleri arasında bulunan veri bizim ad soyad özel alanımızı temsil etmektedir. Bu değişkenin başına sayın eklediğimizde e-posta gönderimi yapılınca sayın ad soyad şeklinde bir sonuç görünecektir.
INBOX. İzinli gönderimler dileriz.